Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahu. Bugün sizinle Sugar Supreme oynuyoruz. Yalnız bizim müziğimiz nerede? Aşko. Acaba bahisimiz 20... Ay bağırma bağırma. Heh. Şunu da biraz düşürelim çünkü o kadar paramız yok yani şu an. Bu arada birisi benden şey oynamamı istemişti. Düşükten çevirelim mi? Kaçtan çevirelim? İkiden çevirelim mi biraz? Çevirelim abi şöyle bir saniye arkadaşlar. Hı. Bugün benden bir arkadaşımız normalde Wanted Dead or bilmem ne diye bir oyun var ya arkadaşlar. Onu oynayacaktım ben bugün normalde. Aslında oynamaya başladım yani videoya onunla başlamıştım. Ama 100 tane spin çevirdim ve ciddi anlamda hani 1 TL <laughs> bile vermedi yani. Ben de aşırı sinir oldum. Dedim ki herhalde bugün bu oyunun günü değil. Size de öyle bir şey izletmek istemedim açıkçası. O yüzden çıktım o oyundan. Sonra bana lütfen şey yazmayın. Biz yorum yaptık ama sen bizim istediğimiz oyunu oynamadın falan demeyin. Onu da oynayacağım yani. Sadece bugün onun günü değildi bence. İnşallah Sugar Supreme'in günüdür ama <laughs> yani. Ama bence öyle olacak. Ben hissediyorum. Evet. Bana bir spin vererek mesela başlayabiliriz değil mi aşko? Bak bir scatter indirdin. Birkaç tane daha indir please. Oho. Haydin. Hadi be bak ya sana girdik güzel senin günün bugün dedik Sugar Supreme. Bugün seninle her şey çok güzel olacak dedik. Şu an göremiyoruz böyle bir şey. Bugün full 2 TL bahisle mi oynasak arkadaşlar? Böyle bir challenge mi yapsak ne dersiniz? Olabilir aslında. Ama gerçi hayır öyle yapmayalım. <laughs> Benim fikir değişikliğim. Şunu 4'e çıkarayım. Birazcık daha çevirelim. Çekil bir ya. Heh. Bir 30 tane değil. 50 tane daha dönsün bakayım. Bana niye scatter vermedi? Ben onu anlamadım yani. Çok verecek ki hissetmiştim ben.
Verdin işte. Bir tane daha mı lazım? Ha yok, süper. Bak dedim verecek diye. Nasıl beni dinliyor bu oyunlar ya? Cidden dinliyor. Ama şimdi boşa spin geçirme kardeşim. Yani niye verdin yoksa bunu? Çok mersi. Arkadaşlar en sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Bu oyunların spin verdikten sonra o spinde hiçbir şey vermemeleri. Kanka niye verdin o zaman spini yani, anladın mı? Okey, gayet iyi. 0.60 olmasa tabii onun <laughs> değeri daha iyi olacak ama olsun. Olsun yani. O da olmayabilirdi, öyle düşünmek lazım. Ben bu oyunun böyle aşağıya doğru indikçe, yani her aşağı indiğinde bir daha çarpmasını aşırı seviyorum. Keşke bütün oyunlar böyle olsa. Bak iyi kazanıyoruz aslında şu an. Gayet iyi. Keşke daha <laughs> yüksekten girseydik. Neyse abi. Çok mersi. Devam. Kaç spinimiz var? 4 spinimiz var. Birazcık daha spin alsak olmaz mı? Şöyle bir artı 5 spin alsak. Artı 5 spin alalım dedim. Ve spinlerimizin hepsi boşa gitti şu an. Şaka mı bu? Yani bana 150 lira vermek için mi spin verdin? Neyse yani. Yorum yapmayacağım. Ay şöyle gelin şunu biraz yükseltelim ya. Dur. Çok düşükle çarpıyoruz. Ben çok sinir oldum. 10 lira falan olsun en azından yani. Sizce bu bana bir spin daha verir mi arkadaşlar? Yoksa ben free spin mi almalıyım? Şu anda bunun kararsızlığını yaşıyorum.
Spin alsak mı? Çok bir spin alasım geldi arkadaşlar. Alacağım. Gelin 1200'e bir spin alalım. Benim inancım tam bu oyuna. Haydin. Ya inancım tam dedim. Yaptığın şeye bak şu anda. Okey, bir pasta daha indir oradan. O pastadan <laughs> değil. Pasta indirdi cidden. Ben yanlış dedim, kusura bakma. Nice hocam. Güzel güzel. Şuradan bir turuncu şey indirelim. Güzel bak, çok iyi başladık şu an bence. Değil mi? Güzel başladık yani, okey. Boş spin geçirme. Gerçekten geçirme. Oha abi ya. Güzel başladık diyorum. Yani oyunun yaptığı şeye bakın cidden. Taşak geçiyorlar benimle harbiden yani. Üf. En sevmediğim şey. En sevmediğim şey şu an. Çok sinirliyim. Allah seni kahretsin. Bari bir tane daha scatter indir yani. Bu neydi? Allah aşkına. Ben sen bana 400 lira ver diye mi sana 1200 lira verdim? İndir abi, scatter indir. Bir şey indir. Yani bak ya. Yani beni pişman ediyorsunuz spin aldığıma. Cidden aşırı derecede pişman ediyorsunuz. Çevir abi. Bir şeyler ver. Niye aldık ki spin'i? Bak hep böyle oluyor abi. Hep yani. Güveniyorum oyunlara. Spin alıyorum. Pişman ediyorlar beni cidden. Yeter artık. Sugar Supreme bana çabuk spin ver. Çevir.
Hep en üstten gelmeli işte. Mesela bu cupcake'ler şimdi en üstten geldiği için efsane. Her turda çarpılıyor. Hep en üstten gelse aslında bayağı iyi olur. Benim oyun hakkında tespit arkadaşlar yani <laughs> 10. dakikada. <laughs> Gerçekten. Aa bak şuraya o çilekli pastadan indirelim. Thank you. Peki deminki spin kadar kazanmamız şakasız <laughs> yani. Gerçekten. Kankam scatter nerede? Bak oyun bir açıldı gibi bir vibe değil mi? Bana spin aldırtmaya çalışıyor işte. Yine ben oyun çok açıldı falan diyeyim. Spin alayım. Sonra spinde hiçbir şey vermesin diye bu davranışlar. Almayacağım abi. Gerçekten almayacağım. Sen vereceksin bana o spini. Ben almayacağım. Ya da acaba düşükten bir tane alsak mı? Çünkü arkadaşlar ben yani farm yapmak falan diyorsunuz da ben sevmiyorum farm yapmayı. Canım sıkılıyor yani. Alalım falan oluyorum yani, anladınız mı? Cidden alalım oluyorum. Tamam bakın 40 spinimiz kalmış. Bu 40 spinde spin verdi verdi vermedi ben alacağım. Bir tanecik. Sanki verecek gibi bir vibe bu arada. <clears throat> Hadi.
Gene her tur karlı geçiyor bence bu arada. Fena değil yani şu an. Aşko lütfen bir spin alabilir miyim ya? Bak bana dediniz ahu farm yap şöyle böyle farm yapmaktır abi. Yok farm bilmem nesi. Sürekli böyle yorumlar alıyorum. Alın size farm işte. <laughs> Farm bu mu yani? Yeter artık. Spin alacağım. 400'den mi alsam 600'den mi acaba? 400'den alalım. Cimri olalım biraz. Zaten ben demin şey demedim mi? Bugün sadece 2 lirayla oynayacağız falan. Öyle bir şeyler demiştim sanki. Neyse o da yalan oldu. Bak spin'e geldi mi? Ben free spin'i aldım mı? Oyun nasıl duruyor hiçbir şey vermeden? Nefret ediyorum sizden. Hepinizden nefret ediyorum oyunlar. <laughs> Gerçekten nefret ediyorum ya. Scatter indirseydim bari. Bak ya, bak ya. Ağlayacağım şu an gerçekten. Hep böyle oluyor abi. Hep ya. Şuna bakın arkadaşlar. Yani nasıl hep böyle olabilir? Yani dalga mı geçiyorlar benimle? İnanamıyorum yani. Gerçekten inanamıyorum. Demin akıyordun spinde. Şimdi yaptığın şeylere bak. Psikolojim bozuldu ya. Gerçekten psikolojim bozuldu. 0.40'la 4'ü çarpıyoruz arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Çok sinirliyim şu an. Neden hep böyle oluyor bana? Gerçekten neden hep böyle oluyor? Aa, spin. Arkadaşlar yani <laughs> keşke almasaydım o zaman. Gerçekten keşke almasaydım o zaman. Acaba siz mi haklıydınız? Cidden farm mı yani? Of, boşu boşuna 400 lira verdim. Neyse. Bu spin güzel olacak bakın. Kendi verdiği spinde şu an pişmanlığını yaşıyor deminki benim kalbimi kırdığı için. Mersi. Neyse 400 liramızı geri alacağız arkadaşlar hemencecik. Yay. Çok moralim bozulmuştu, hemen düzeldi. <laughs> Benim moral değişim hızı.
Yey yey yey. Hadi güzel bir şey indir. Pastalar, kekler. Boş spinde geçirme ayrıca da. Bak şurası 10x oldu. Bayağı iyi. Ama tek bir tane inmeseydi. Birkaç tane daha gelseydi. Bak arkadaşlar 400 liramızı geri aldık. Yani eğer deminki spine girmeseydik çok daha iyi olacaktı. Neyse. Ya niye oraya geldin? Burada bir sürü çarpan var. Gitti çarpan olmayan <laughs> yere verdi. Çok saçma. Mersi. Tam diyecektim ki bir de scatter indirse. Allah belan versin tam scatter indirsin diyecektim. İndireceğim mi peki? Ayıp ettin. Hadi ya, ben bu tur daha çok kazanırız diye düşünmüştüm. 500 lira değil yani. Bak ne güzel çarpanlarımız var. Güzel. Devam devam. Bir şeyler indir yukarılardan. Yani arkadaşlar daha güzel bir spin olabilirdi. Daha güzel bir spin olacakmış gibi başlamıştı yani. Ben bu scatter'ı saymıyorum kardeşim. Bir tane daha istiyorum. Kusura bakmazsan. Bir tutukluk var oyunda yani. Kazandıracak gibi de ama sonra da kazandırmıyor da hani. Saçma sapan. Şu aptal bonibonlardansa kekler mekler gelse ya, pastalar. Çevirmeye devam. Ben almayacağım spin arkadaşlar. Spin almayı bırakıyorum. Ha, kekler geldiğinde bir kere mi patlıyor sadece? Ne saçma. Bir spin daha verecek arkadaşlar, size söyleyeyim. Birazdan verecek.
7 tane spinden sonra verecek. Hissediyorum. 1. Bakın bu 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vermedi. <laughs> Bayağı emin konuşmamış mıydım? Hadi indir scatter. O kadar hakkım vardı scatter indirmek için yani. 100 turdur bu morlar aşağı iniyor. Hadi ayılık yapma, spin ver. Çok pis şimdi de spin alasım geldi. Aa. Artık bir kazanalım, şöyle güzel bir şeyler yaşansın. Yani boş boş oynuyoruz 20 dakikadır. Haydin yani. Lanet olsun. Sıkıldım senden Sugar Supreme. Bir daha oynamayacağım. Arkadaşlar ben son bir spin <laughs> alıyorum. Ya da almasam mı? Durun bir saniye, bir saniye, bir saniye. 20 tane çevireceğim. Sonra spin alacağım. İyi, güzel oldu. <laughs> Random yani. Çok kazançsız bir gün. Ben çok sinir olmaya başladım ya. Üf, hiç keyfim kalmadı. Vereceksin mi vermeyeceksin mi spin? Vermeyeceksin. İyi verme. Ben alırım. Allah Allah. Yeter daha. Seni mi bekleyeceğiz sabaha kadar biz burada? Hadi bu spinde kazandırdın kazandırdın. Kazandırmadın kapatacağım seni. Sıkıldım senden artık. Tabii spine geldin mi? Dur. Hiçbir şey verme bana yani.
Oradan bir sarı indirirsin sen. Ben hissettim. İndirmedin. Olsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten ya. Üf. Nefret ediyorum sizden ya. Kapatılsın abi oyun. Kapatılsın ya. Gene spin'e geldi mi? İğrenç oluyor yani. Nasıl olabilir abi böyle bir şey? Yeter daha. Neyse ki yani 250 lira para verdin son anda. Arkadaşlar yeter. Bu oyun bugün benim acayip sinirlerimi bozduğu için ben burada duruyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oynamamı istediğiniz oyun varsa aşağı yazabilirsiniz. Bir sonrakinde sizin istediğiniz oyunu oynayacağım gerçekten. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.